Arkadaşlar selamünaleyküm. Basına yeni yansıyan ve kesinlikle minnet duyacağınız bir konuyla videomuza başlıyoruz. Ekim ayında bildiğiniz gibi İstanbul'da Saha Expo Fuarı düzenlendi. Buradaki konuşmacılardan biri Pakistan Ulusal Havacılık Başkanı Tümgeneral Abbas Gumman'dı. Bu isim 2016 darbe girişimi esnasında Pakistan'ın Türkiye askeri ateşesiymiş sevgili dostlar. Ve başından geçen ilginç bir olayı bakın nasıl anlatıyor. Hain darbe girişimine Pakistan halkı da en az Türk halkı kadar üzüldü. Türkiye darbe girişiminden sonra Suriye'ye bir askeri harekat düzenleyecekti. Ve ben o dönem Türkiye'nin acil askeri pilot ihtiyacı olduğunu öğrendim. Derhal ülkemin askeri yetkililerini aradım. Amirlerime Türk Hava Kuvvetleri'nin Pakistanlı savaş pilotlarına ihtiyacı var. Onlara destek vermeliyiz dedim. Tümgeneral Abbas Gumman amirlerinin kendisine ne zaman istiyorlar, pilotlarımız 2 saat içerisinde hazır yanıtı verdiğini anlattı. Devamında ise amirlerimden aldığım cevabı derhal Türkiye Milli Savunma Bakanı'na ilettim. 2 saat sonra sanırım gece saat 4'te efendim pilotlarımız hazır demek için tekrar aradım. Ve buraya ne zaman gelmelerini istersiniz diye sordum. Türkiye'nin Milli Savunma Bakanı beni alarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'a götürdü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da pilotlarımızın 2 saat sonra Türkiye için uçmaya hazır olduklarını ilettim. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Pakistan bizim bir numaralı dost ve kardeşlerimizden biridir. Bu durum tüm zor zamanlarımızda test edilmiş ve kanıtlanmıştır dediğini aktardı General Gumman. Tümgeneral Gumman yaşanan bu olayla Türkiye ve Pakistan'ın dostluğunu ve kardeşliğini anlatmaya çalıştığını belirterek konuşmasını sürdürdü sevgili dostlar. Ben de buraya ek bir bilgi vereyim bakın. Birleşik Arap Emirlikleri ile aramızın bozuk olduğu dönemde Suudi Arabistan'la beraber her ikisi de Yunanistan'la beraber askeri hava tatbikatları yapmış ve Akdeniz üzerinde bizi tahrik eden uçuşlar gerçekleştirmişlerdi. İşte bu dönemde yine Pakistan ortaya çıktı ve Türkiye ne zaman isterse Pakistan Hava Kuvvetleri her zaman Türkiye'nin emrindedir diyerek açıklama yaptı sevgili dostlar. İslam dünyasının nükleer güce sahip tek ülkesi Pakistan'ın Türkiye için nasıl bir öneme sahip olduğunu Tümgeneral Gumman ve ben umarım size özetleyebilmişizdir diyerek bir başka konumuza geçebiliriz şimdi. ABD'de yayın yapan 1945 isimli gazete dünyada 3. Dünya Savaşı'nın çıkma olasılığı olan 5 bölgeyle ilgili yeni bir makale yayınladı ve bu bölgelerin arasında Türkiye'de var sevgili dostlar. Şimdi bir bakalım bu bölgeler nerelermiş ve bizi 3. Dünya Savaşı ile nasıl ilişkilendirmiş bu ABD'li gazete.
Birinci bölge olarak tabii ki Ukrayna'yı demişler. Burada 3. Dünya Savaşı'nın patlak verebileceğini söyleyerek sebebini ise şu duruma bağlamışlar. Rusya Ukrayna'da yenilgiye uğrayacak gibi görünüyor. Rusya prestijini geri kazanabilmek için nükleer silahlara başvurabilir. Savaşın kaybedilmesi Putin iktidarını etkileyebilir. Bu da Rusya'yı bu kötü senaryoya sürükleyebilir. Aynı şekilde Ukrayna'da tehlikeli adımlar atmak zorunda kalabilir. Çünkü savaşı kazanabilecek kabiliyetlerinin az olması Ukrayna'yı bu çıkmazdan çıkmak için riskli adımlar atmaya zorlayabilir deniyor makalede. ABD, Avrupa ya da NATO savaşa direkt dahil olmadılar. Silah yardımı yapıyorlar ancak bu kartların Batı'nın elinde olduğunu göstermez. Ancak yapılan yardımlar savaşın daha da büyümesine ve 3. Dünya Savaşı'nın çıkmasına neden olabilir deniyor makalenin Ukrayna kısmında. İkinci bölge ise Tayvan. Makalede Çin'in son dönemde tekrar Covid ile mücadele etmesi çatışma riskini azaltmış gibi görünse de ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi'nin Tayvan'ı ziyareti ve Tayvan'a yapılan ABD askeri yardımları Çin'i olası bir önlem almaya ve Tayvan'a müdahale etmeye zorlayabilir. Çin'in böyle bir çatışma için hazırlık yaptığı herkes tarafından görülmektedir. Olası bir çatışmada ise ABD ve Japonya kesinlikle bu çatışmanın içerisinde olacaklar ve bu savaş giderek büyüyerek bir 3. Dünya Savaşı'na dönüşme riski taşımaktadır deniyor makalede. Üçüncü bölge ise Çin ve Hindistan. Dünyanın çatısı olarak adlandırılan bölge için iki ülke neredeyse hiçbir insanın yaşamadığı bu bölge için ne Çin ne de Hindistan asla geri adım atmadılar. Ülkelerin ve liderlerin ulusal prestijleri için bu riskli durum bir kıvılcımla savaşa dönüşebilir. Dünyanın nüfusu en kalabalık iki ülkesinin çatışmaya girmesi dostlarının da dahil olabileceği büyük bir 3. Dünya Savaşı'na dönüşme riski taşımaktadır deniyor. Dördüncü bölge ise Kore Yarımadası. ABD'nin ve Japonya'nın direkt olarak güneyi desteklemesi, kuzeyin ise Çin'den ve Rusya'dan direkt yardım alması, ayrıca Kuzey Kore'nin tehlikeli nükleer denemeleri burada her ikisinin de dostlarının da dahil olacağı büyük bir savaşa dönüşebilir. Hatta bu savaş Ukrayna-Rusya savaşından bile daha hızlı gelişebilecek ve kısa zamanda 3. Dünya Savaşı'na dönüşebilecek bir savaş olur deniyor makalede. Ve şimdi 5. bölge sevgili dostlar, Türkiye Yunanistan olarak açıklanmış makalede. Rusya-Ukrayna savaşının başlamasıyla beraber NATO'nun yeniden canlanma ve daha da güçlenme konusunda attığı adımlar esnasında NATO'nun Güneydoğu kanadında kaynayan krizin ilgilerden uzak kaldığını yazmışlar. Türkiye'nin geçtiğimiz yılki iddialı dış politikası ve attığı ciddi adımlar gerilimleri daha da tırmandırıyor. Ege ve Akdeniz'deki enerji arama konusu gerginlikleri yine daha da tırmandırdı. Ancak gerginliğin altında yatan asıl konu olan toprak anlaşmazlığı 10 yıllardır devam ediyor demişler.
Dışarıdan bakıldığında bir NATO müttefikinin başka bir NATO müttefikine saldırması pek olası görünmese de geçmişteki çatışmalar NATO ittifakının taahhütlerine rağmen iki ülkeyi savaşın eşiğine getirdi. Türkiye ve Yunanistan arasında çıkacak bir savaş derhal NATO'yu savaşın içine çekecektir. Ve Rusya bir dereceye kadar kesinlikle sınırlı da olsa fırsatçı müdahalelerde bulunacak, fırsatı kaçırmayacaktır deniyor makalede. Şimdi dostlar, bu adamlar 3. Dünya Savaşı nerelerde patlak verebilir açıklamaları mantıksız değil. Saydıkları bölgelerin tamamında, çünkü bence de Türkiye hariç taraflar bulunuyor. Özetle baktığımızda ABD Avrupa bloğu ve dostları karşısında Çin, Rusya, Kore gibi dostlar bloğu bulunuyor şu anda. Türkiye'nin bir denge politikası yürüttüğü bir dönemde biz Yunanistan'la bir savaşa girdiğimizde şunu açıkça bekleyebiliriz. Yunanistan topraklarını doğuya, Anadolu'ya doğru genişletmek ve Megali İdea hayalini gerçekleştirmek isteyecek ve Batı, hatta NATO kesinlikle Yunanistan'ın yanında yer alacaktır. İşin doğu kısmına gelirse Rusya sıcak sulara inmek için boğazların kontrolünü isteyecek ve Çin kesinlikle bizim Afrika'dan bu savaş yenilgisi nedeniyle elimizi ayağımızı çekmemiz için dua edecektir. Kısaca sevgili dostlar, bu adamların saydığı 5 bölgeden ve ülkeden sadece Türkiye Dünya Savaşı'nı başlatma riski taşımıyor bana göre. Çünkü böyle bir savaş Türkiye'nin Pakistan, Azerbaycan ve Katar gibi ülkelerin desteğiyle tüm dünyaya karşı savaşı anlamına gelecektir ki bu pek olası bir şey değil bana göre. Nedeni ise şudur. Adamların Türkiye-Yunanistan savaşı ile ilgili endişelerini duydunuz. Türkiye kaybederse şu olur, Yunanistan kaybederse şu olur dediklerini gördünüz mü? Hayır. Yani iki ülkenin de başına gelecekler Batı'nın umrunda değil. Öyleyse endişeleri nedir? Bana göre şudur. Batı'nın en güçlü askeri ittifakı kesinlikle NATO ve bana göre dünyanın da en güçlü askeri ittifakı NATO. Rusya bile NATO'yu yenemeyeceğini kabul etti ve bunu bizzat Putin açıklamıştı geçtiğimiz dönemde. NATO'nun korkusu, NATO bir bölgeye yoğunlaştığında Çin'in ya da Rusya'nın az önce söyledikleri gibi fırsatçılığa girişmesi ve bazı bölgeleri işgale kalkışması korkusudur. Bana göre de bu bakış açısı doğru. Rusya Türkiye'ye doğru kesinlikle ilerlemez ilk başta ama Polonya, Romanya, İsveç, Finlandiya gibi Baltık ülkelerine kesinlikle girme teşebbüsünde bulunacaktır. Son dönemde Rusya'nın sessiz kalması, askerlerini çekerek hava harekatları düzenlemesi böyle bir ihtimal için orduyu toparlama çalışmaları yaptığı yönünde açıklanıyor uzmanlar tarafından. Türkiye-Yunanistan savaşı şu anki konjüktürde kesinlikle Batı'nın işine gelecek bir savaş değil sevgili dostlar. Evet, destekliyorlar. Yunanistan'ı kışkırtıp üzerimize oynuyorlar ve gerilimi yükseltiyorlar. Bu doğru. Ancak bu yıllardır terör örgütlerini besleyerek bizi frenledikleri gibi şimdi Yunanistan'la bizim dikkatimizi Ege'den başka bir yere kaydırmamamız için yapılan bir hamle gibi görünüyor bana göre.
ABD Yunanistan'ı Türkiye'nin bir kaşık suda boğacağını zaten biliyor. Ancak efelen ama sakın saldırma diyor. Ancak bu durum onların hiç tahmin etmedikleri bir şekilde bizim de lehimize işliyor şu anda. Zayıf bir ülkeye karşı savaşa girmeden daha büyük bir savaş için ordumuzun modernizasyonu ve savunma sanayimizin yerlilik oranı şu anda tamamlanmak üzere. Türkiye'nin olası bir savaşa girdiğinde birkaç ülke dışında dostu olmayacağı kesindir. NATO'nun en büyük ikinci ordusu olsak da bu böyledir. Türkiye'nin bir savaşta kaybetmesi batılı ülkelerin kendi menfaatlerine ters olacağı için bizi destekliyor gibi görüneceklerdir sadece. Bu süreçte daha fazla güçlenmemiz, stoklarımızın sıkıntısız olması, harbe hazırlıklı olunması ve daha güçlü ve teknolojik sistemlerle kendi kendine yeten bir ülke haline gelmemizle sonuçlanmalıdır bu süreç kesinlikle. Rusya'ya, Çin'e, ABD'ye ya da Avrupa'ya bir Türk'ün asla güvenemeyeceğinin net bir örneği yaşandı bugün. Rusya Türkiye'nin girişimleriyle ateşkes kararı almıştı birkaç günlüğüne biliyorsunuz. Ukrayna ise geçtiğimiz dönemde Rusya'nın askeri karargahını vurmuş ve çok sayıda askerini öldürmüştü. O ateşkes kararı alan Rusya, Türkiye'ye rağmen bugün bir intikam saldırısında aynı şekilde çok sayıda Ukrayna askerini öldürdüğünü açıkladı. Üçüncü Dünya Savaşı nerede çıkar bilinmez. Ancak böyle bir durumda dünyadaki her devlet Türkiye'nin askeri desteğini yanına çekmek için uğraşacaktır. Ancak Türkiye bir savaşa girdiğinde etrafımızda kimsenin kalmayacağı kesindir dostlar. Bu nedenle ille de yerli savunma sanayi, bu nedenle ille de modernize edilmiş, uzmanlaşmış bir ordu Türkiye için mutlak gerekliliktir ve selam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız kanalımıza destek olmak için abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.